Sağdaki odada mı?
Evet ama dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Sikim o ne lan?
Dikkat et.
Ne lan? Doğan ve Mehmet kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mehmet. Yepyeni bir kanal kurduk Doğan'la birlikte. Doğan TikTok'ta bayağı meşhur bir arkadaş. Futbol yorumları falan yapıyor. Fikir ondan çıktı aslında. Dedi abi YouTube'a niye girmiyoruz? Bizim neyimiz eksik dedi. Dedim girelim. Nasıl girelim dedik. İlk videomuzu düşündük dedik. Bir korku temalı video çekelim. Böyle terk edilmiş ıssız bir orman olabilir, bir köy olabilir. Bakalım bir araştırmamız sonucunda terk edilmiş bir köy bulduk. Ben şimdi yoldayım. Doğan'ı almaya gidiyorum. Oradan birlikte köye geçeceğiz. Umarım iyi bir video çıkarırız. Sizler de gerilim ve korku dolu bir an yaşarsınız. Bu ilk videomuzda bize destek olun arkadaşlar. Takip ve beğeniyi unutmayın. Bakalım köye doğru gidiyoruz şimdi. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an Doğan'ı aldım. Terk edilmiş köye doğru yola çıktık. Gidiyoruz.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün köye gidiyoruz, Cinli Köy'e. Sizler için korku videosu çekeceğiz. Umarım izlerken keyif alabilirsiniz.
Umarım. Doğan biraz gergin arkadaşlar bugün. Neyden dolayı? Dünden dolayı. Köye çekim yapmaya gittik. Lakin ihbar oldu sanırım. Köye jandarma geldi. Güvenlik sebebiyle bize orada şey çektirmediler. Video çektirmediler. Yapamadık yani, videoyu çekemedik. Bugün şartları tekrar zorluyoruz. Köye doğru yolculuğumuz başladı.
Evet, dün gerçekten çok gergin oldum arkadaşlar. Jandarma geldi. Acaba bir suç mu işlemişiz de hani üzerimizde öyle bir baskı oldu. Ondan dolayı biraz şu an hala panik halindeyim. Ama geçecek inşallah.
Köpekler nasıldı dostum?
Berbat. Vallahi bugün inşallah üstümüze gelirlerse bizi sikerler. <laughs> Abi bir de kurt sesi de geliyordu. Yani kurt.
Kuş mu? Kurt. Kurt ne gezer amına koyayım orada?
<laughs> Uuu yapıyordu.
Köy bayağı bir ürkütücüydü arkadaşlar ya. Dün gittik. Yani hava karardığı zaman inanın insanın beti benzi atıyor. Bakalım bugün inşallah çekeceğiz bu videoyu. İnançlıyız, kararlıyız yani bu konuda.
Bugün inanın arkadaşlar ölümü göze alarak gidiyoruz. Çünkü gerçekten başı boş çok köpek var. Üzerimize dün geldiler birkaç tanesi. Canavliyle arabaya attık kendimizi. Bakalım bugün neler olacak.
Zaten.
Arkadaşlar merhaba. 1960 yılında terk edilmiş bir yetiştirme yurduna geldik. Ortalık zemberi karanlık. Sesler geliyor. Birazdan içeri gireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Devam.
Heh, Doğan. Şunu dıştan çekmemiz lazım. Arkadaşlar, yetiştirme yurdunun dışarıdan görünümü maalesef ki çok karanlık. Abi çok ürkütücü ya.
Evet öyle.
Çevre çok ıssız ve ürkütücü.
Ve içeriden sesler geliyor abi. Bir bakalım mı?
Bir girelim.
Girelim.
Şu ışık benim sinirimi bozdu ya. İçeride yakayım ben şeyi, ortam ışığını.
Tamam.
Doğan. <laughs> Abi çok ürkütücü.
Ve sesler geliyor içeriden. Bakalım bizi ne bekliyor. Girelim mi? Emin misin gireceğin? Girelim mi? Emin misin?
<laughs> Gireceğiz içeri.
Ne? Abi emin misin?
Abi hiç penceresi de yok ya. Hep.
Gel bir girelim abi o zaman.
Lan bu nasıl bir karanlık ya?
Şurada bir şey hareket etti.
Yok.
Gördün mü?
Yok.
Bir şey gitti.
Oo, aşağıda köpekler var. Giriş kapısı bu taraf mı buranın?
Bir bakalım burası mı acaba? Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
İtin sesi geliyor sanki ama.
Selamünaleyküm. Kimse var mı? Ses seda yok.
Girelim abi. İçeri girelim abi. Çok şu an gerildim. Abi çok gerildim. Şurayı da çek abi. Bura ne oluyor bilmiyorum ama
Arkadaşlar burası yaklaşık 50 yıl önce terk edilmiş bir yetiştirme yurdu.
çökmüş. Gel böyle abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Besmele çek, besmele.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kimse var mı?
Kimse var mı? Abi içeriden bir ses mi geliyor?
Ses seda yok.
Geliyor mu abi?
Taş sesi falan da olabilir. Belki bir şeyler düşüyorsa.
Gel abi.
Şurası ne? Ama burada içki mişki de içmişler ya. Burası kömürlük mü? Ardiye gibi bir yer.
Olabilir abi.
Ah kafamı vurdum lan.
Aman dikkat et. Abi sana bir şey diyeyim mi? Bana mı öyle geliyor, bir ses mi geliyor ya? Şimdi burada abi ismi hayalet, cinli yer diye de geçiyor.
Şeyde nerede okudun?
Ben bu bir yazısı vardı buranın. Giriş yasak. Jandarma burayı yasakladı. Girip çıkamayanlar olmuş gündüz. Biz gece geldik, dikkatli olalım.
Arkadaşlar normalde videoyu aşağı tarafta köy var. Köyün içinde çekecektik. Lakin 2 gündür geliyoruz ama jandarma çekim izni vermedi. O yüzden köyün içerisinde çekemiyoruz. Köyün içerisinde de çok harabe yerler var.
Evet. Abi şurada bir ışık mı var?
Doğan bir saniye bir ışığı tutar mısın?
Hemen tutayım abi.
Bir saniye.
Buyur abi.
Burası görmediğin yere basma, dikkat et bak ha.
Tamam abi. Abi ben geliyorum, sen de benimle gel abi.
Dur. Burada bir merdiven var. Bu üst katı da var buranın.
Var abi. Ama yalnız aşınma çok olmuş. Çökme olabilir.
Mecbur çıkacağız. Beton burası çökmez ya.
Çıkalım mı yoksa?
En son çıkarız üst kata.
Tamam gel böyle benimle.
Dur bir arka tarafta o da var, dur. Şuraya bir bakalım.
Nerede? Çok korkunç ya.
Burası herhalde şey.
Şurayı çek. Şöyle bir şey var.
Ne bu?
Yün galiba.
Burası yatakhane bence. Öğrencilerin kaldığı yatakhane.
Vallahi bak şurada bir aşınma var. Çökme meydana gelmiş. Görüyor musun? Ha bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir ses mi geldi bana mı öyle geldi? Yemin ediyorum bir ses geldi sanki bana ama çok ciddi söylüyorum. Arkaya da arada bakalım. Şöyle gel. Bak şurayı çek.
Kral oraya çok yaklaşma.
Tamam.
Ora ne olmuş lan?
Ona bir şey söyleyeceğim. Deli görüyor musun? Evet.
Ben aslında şu diğer feneri denemek istiyorum. Ortam ışığı. Şunu bir aç abi.
Tabii dene.
Ortam ışığını açsana bir.
Hemen açayım. Buyur. Şurada iki tane elektrik mi ora ne?
Neresi?
Şurada Mehmet iki tane var.
Yo bu görüntü, bu fener olmadı. Dur. Normalini açayım.
Tamam aç orayı.
Bunu artırıyorduk herhalde ya.
Mehmet.
Hı.
Bir şey söyleyeyim. Abi cidden bir ses geliyor bak. Yemin ediyorum bir ses geliyor. Abi çok ciddi söylüyorum. Bir ses geliyor.
Ben içeri girerken şeyden duydum. Üst kattan duydum bir ses.
İşte üst kata nasıl çıkalım? Bak burası çökebilir. Altında kalabiliriz.
Buranın altına çok girmeyeceğiz.
Yok girmeyelim. Mehmet.
Hı.
Abi gel böyle. Şöyle farklı odaları gezelim mi?
Şurası ne? Burası bahçe tarafı. Dışarı ha.
Evet.
Sol taraftan girdik.
Evet.
Mehmet bir de şöyle bir şey duydum. Adam anlatıyor. Buraya gelmişler gündüz piknik yapmaya. Adamlar gecesinde çok büyük olaylarla karşılaşmışlar.
Burada mı?
Atlatamayıp hayatını kaybeden insanlar olmuş. O yüzden jandarmanın yasaklı bölgesi bura. Çok tehlikeli bölge ama akşam kimse buraya gelmeye cesaret edememiş. İlk olarak biziz. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bir ses geldi.
Kral.
Bir ses geldi.
Abi devamlı bir ses bir ses deyip durma. Ürkütüyorsun adamı.
Bir ses geliyor. Yani gerçekten bir ses geliyor. Gel böyle benimle. Gel benimle böyle.
Burası ne?
Burası lavabo falan mı?
Dur. Yerlere dikkatli bakmak lazım arkadaşlar.
Aynen.
Ahşap falan olur, çökebilir.
Dikkat edelim.
Burası herhalde şey, aynen. Bu nasıl bir lavabo ya? Sulak şey gibi, yalak gibi.
Burası evet.
Şurası duş yeri herhalde.
Mehmet bir ses geliyor abi. Bir ses geliyor. İçeriden odadan bir ses geliyor Mehmet. Girelim mi? Evet.
Girelim yavaştan. Dikkatli yürü bak. Dikkat et. Bastığın her tarafa dikkat et.
Tamam Mehmet, ben de bura. Mehmet orada bir şey var. Bak kırılmış Mehmet. Görüyor musun?
Orası ahşap.
Buraya girmeyelim. Bak görüyorsun değil mi?
Bekle, nereye kadar beton?
Tehlikeli, girmeyelim oraya.
Abi buraların kapılarını, pencerelerini hep sökmüşler ya. Koku var içeride sanki ama.
Mehmet bir koku geliyor bana ve bir ses geldi Mehmet. Çok ciddi. Hani korkma ama.
Ne lan?
Aman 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 aman. Bak görüyorsun değil mi? Açılmış.
Doğan.
Efendim.
Şu an arkamı döndüm var ya, yüzünü bile göremiyorum.
Mehmet aman.
<laughs>
Şöyle. Mehmet bir de şöyle bir olay olmuş. 1985-90'lı yıllar arasında bir adam gündüz buraya geliyor piknik yapmaya. Adam ortadan kaybolmuş ama henüz adama dair bir görüntü yok. Jandarma 15-20 yıl boyunca bir araştırma yapıyor falan ama ulaşamıyorlar. Adam kayıp. Adam yok. Böyle bir riskli bölgedeyiz. Çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Şurası ne? Burası geldiğimiz yerin sol tarafı sanırım. Aynen.
Hı hı.
Arkadaşlar duvarlar hep yarılmış, çatlamış. Çok sağlam bir bina da değil yani bu.
Mehmet.
Hı.
Mehmet bir şey oldu ya.
Ne oldu?
Bir şey oldu, anlamadım Mehmet ya. Ayağıma bir ağrı girdi ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen aşırı gerildin.
Mehmet yani. Buraya girelim mi bir?
<laughs> Ben de sanki şey gibi 40 yıllık korku filmi yönetmeni gibiyim.
Mehmet bak orada bir şey var. Bak görüyor musun? Bak şurada bir şey var.
Gir önden gir. <laughs> Önden gir.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen yardımcımız ol.
Burası ne?
Mehmet bir şey diyeyim mi?
Tuvalet.
Burası o çektiğimiz yer galiba. Bak şöyle. Mehmet bu ne? Heh, şeymiş.
Gerildin ha.
Şimdi gerildim Mehmet yani. Ama bura bahçe galiba Mehmet.
Bura ne? He, dışarıya çıkıyor.
Evet, dışarıya çıkıyor.
Üst kata çıkalım gel.
Mehmet emin misin? Çıkalım mı? Çökebilir yalnız.
Bence orası çökmez. Beton. Yavaş yavaş basa basa.
Sen diyorsan.
Çıkış nereydi lan?
Çıkışı neresi abi?
Şurası. Gel.
Burası mı? Mehmet gel abi şöyle.
Hı. Dikkatli bas.
Tamam Mehmet. Yalnız üstte çok büyük bir zayiat var, çökme var. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Dur bir ışığı değiştirmem lazım.
Aha. Açtın mı Mehmet? İyi mi şöyle?
İçeride bir aşırı toz var ya.
Mehmet yakın gel biraz. İyi mi?
Evet şu an iyi.
Gel Mehmet.
Yavaş bas.
Tamam Mehmet. Şöyle şuraya bir göstersen önümü göremiyorum Mehmet şöyle. Mehmet bir dakika. Mehmet bir şey var ya. Çıkalım mı? Emin misin?
Emin misin?
Abi yavaş yavaş çıkacağız.
Şuradan düşmeyelim aşağıya, bak önümü de göremiyorum.
Bak hele sen kendi telefonunun kamerasını da yak. Aşırı karanlık. Yani en azından sen kendi önünü de gör. Işığı kameraya doğru tutma, bana doğru. Sen kendi önüne doğru bak.
Mehmet emin misin ya? Buraya çıkalım ya. Bak şey var ha, düşebilir.
Ne?
Bak görüyor musun? Aşınmış.
Aşınmış ama demirleri duruyor.
Çıkalım mı diyor.
Kaç oda var yukarıda?
Bir iki üç oda var da çok tehlikeli bence.
Yavaş yavaş bas. Sallanırsa ilerleme.
Tamam gel Mehmet benimle.
Oh, bir saniye çıkamadım.
Mehmet şurada bir şey var ama bilmiyorum. Çıkalım. Geliyor musun Mehmet?
Ay Mehmet'ine sıçayım seni ya. <laughs> Mehmet Mehmet. Adımı ezberledi.
Korkudan ya.
Dostum bu kadar gerilme ya.
Of. Bak şurası çökmüş.
Hı?
Çöken yer şurası.
Sallanmıyor değil mi? Burası ne? Beton mu?
Bir şey söyleyeyim mi? Sallantı var. Mehmet.
Beton beton burası. Burası ne?
Buraya girmeyelim. Çünkü bak bura aşınma tahta çöker. Girme.
Basmayacağım, dur basmayacağım.
Girme.
İçeriye tutsana ışığı.
Tutayım Mehmet.
Abi çok karanlık ya. Takvimler var yerde. Beton olsaydı girerdim ama.
Buraya girilmez. Şu ileriyi görüyor musun? Bak çökmüş Mehmet.
O ilerisi çökmüş, orada da bir kapı görünüyor.
Var orada bir yere gidiyor ama
Dur ışığı şöyle ayarlayayım, orası daha net görünür.
Mehmet sallanıyor ha.
Şurada bir kapı var arkadaşlar. He, o aşağıda çöken bir yer görmüştük ya.
Evet orası işte diyorum ya.
Burası üst kısmı.
Gel. Gel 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 gel. Ama dikkat et, sallanmıyor.
Buralar beton, burada bir şey olmaz.
Of. Mehmet burada bir şey var.
Ne var lan?
Bir baksana Mehmet ya.
Burası çökmüş.
Evet buraya girilmez. Mehmet burada ne var? Bak burası da tahta, buraya da girilmez. Bak şurada bir şey var. Paca gibi bir baksana içeriye. İyi çekebiliyor musun Mehmet?
İyi çekiyorum ama yerler ne?
Gel oraya girme bak, tahtaya basıyorsun şu an.
Bak esniyor ha burası.
Gel buraya, gel buraya bak. Gel. Bak şebeke de çekmiyor. Bir başımıza bir olay gelse kimseyi arayamayız.
Arkadaşlar şurada eski bir şömine var. Evet. Sol tarafta ne var?
Bura tahta. Çok riskli bölge burası. Gel bak burada bir şey var. Gel içeriye çek.
Dikkat et.
Şu köşeye. Mavi bir şey var ama ne olabilir baksana bir. Tavanı da çek.
Vallahi kral anlayamadım. Tavan gitmiş zaten ya.
Evet.
Tavan komple çökmüş.
Aynen. Aşağı doğru inelim mi?
Arkadaşlar karşı taraflara açıkçası geçmek istiyorum ama cesaret edemiyorum. O da neyden dolayı? Yerler ahşap. Yani tahta hep çürümüş. Yani bir risk de almak istemiyorum açıkçası.
Gel şöyle aşağı inelim. Burayı gösterdik. Ben ışığımı kapatayım mı?
Senin ışığın açık kalsın bence. Önünü gör.
Görüntüyü bozmuyor değil mi?
Yok.
Tamam gel. Şurada bir oda vardı, oraya girmemiştik. Bakalım mı?
Dur, ışığımı ayarlamam lazım. Bekle.
Aşağıda bir oda vardı. Oraya girmemiştik. Bir bakalım mı oraya?
Nerede girmedik?
Sanki bir şey vardı orada, bir ses geldi. Koku vardı.
İçeride
Bak çok ciddi söylüyorum, bir koku vardı. Bir ses geldi bana. Bir bakalım mı oraya?
bir koku var ama
Bir gel, bir gel bakalım, yavaş gel. Sakin gel.
şey gibi geliyor bana.
Ne?
Fare ölüsü gibi bir şey geliyor.
Vallahi bilmiyorum, bana da bir koku geldi de yani bir bakalım neymiş ya.
Leş gibi bir şey, koku geliyor.
Ne ses de geldi.
Dikkatli in.
Gel buraya yavaş yavaş gel.
Işığı bana tutma. Kameraya tutma ışığı. Arkadaşlar bastığımız yerler inanın kötü. Yukarı <clears throat> şuraları görüyorsunuz. Artık merdiven diye bir şey kalmamış. O da herhalde çökmüş diye düşünüyorum. Şu karşı tarafın duvarları çökmüş yani hep yere. Merdiven diye bir şey kalmamış burada artık. Abi çok şey bir koku var ya.
Mehmet bir şey söyleyeyim, bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Bir gelir misin yanıma? Bak yemin ederim bir ses geliyor. Bir gel yanıma.
Benden çok uzaklaşma. Dur.
Tamam gel.
Kamera bana tutma ışığı.
Tamam. Tamam. Kendi ışığımı kapatayım istiyorsan. Yoksa açık mı kalsın?
Sen bilirsin de ışığı bana tutma, kameraya tut.
Şuraya bir girelim mi? Buradan bir koku geliyor ya. Fark ettin mi? Ve ses geldi buradan.
Bekle.
Gel ben de gel buraya yavaş yavaş. Geliyor musun?
Buradan böyle.
Nereye girmedik?
Şuradan bir ses geliyor. Yemin ederim bir ses geliyor.
Bekle, girme, dur.
Ne yapalım?
O tarafta kapı mapı pencere var mıydı? Biri girebilir mi?
Mehmet bilmiyorum ya. Çok gerildim şu an.
Kimse var mı?
Kimse var mı orada? Acaba bir hayvan mı var? Bir bakalım.
Köpek möpek girer mi lan buraya?
Bilmiyorum ki, çok ses de geliyor. Kurt sesi, ayı sesleri de geliyor.
Hayır, pencere yok. Ve pencereler zeminde, girebilir.
Girer. Ne yapalım, girelim mi? Bir dakika dur. Girelim ya. Bu kadar gelmişiz. Buralarda çözelim bu olayı. İlk olacak ama.
Yavaş yavaş gir.
Bakalım.
Biz burada hangi odaya bakmadık ki?
Gel buraya gel. Ben biliyorum. Yemin ediyorum bir ses geliyor.
Oh, arkamdan da geldi.
Aman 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 aman. Geliyor musun? Geliyor musun?
Dikkatli gir.
Bir şey var içeride.
Neyi?
İçeride bir şey var. Yemin ederim içeride bir şey var.
Ne?
Siyah bir şey gördüm.
Çık. Ne var lan?
Bir baksana.
Sağdaki odada mı?
Evet. Aman dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Ananı sikim, bu ne?
Dikkat et. Ananı sikeyim.
Bu ne lan? Ananı sikim.
Abi gel.
Çık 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 çık.
Gel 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 gel. Gel gel gel. Anasını sikeyim, o neydi? Hareket ediyor.
Arkadaşlar video çekimlerini tamamladık. Aşağı odada bir şey gördük ama bir hayvandı. Hayvan cesediydi, leşiydi. Kurt muydu, köpek miydi tam orada çözemedim ben. Yalnız cüssü olarak ben açıkçası biraz şeye benzettim. Kurta benzettim. Bayağı iri duruyordu. Sence Doğan?
Ben gerçekten hala olayı atlatamadım. Çünkü cüssesi çok büyüktü. Ne oldu hakkında gerçekten bir fikrim yok. Çok etkilendim. Hala etkisi üzerimde. Gerçekten videoda tekrar izleyeceğim. Neydi, nedir bakalım. Ona göre arkadaşlar da iyice izlesin. Hala yani olayın etkisindeyim.
Yani videoyu çok inceleyemedik arkadaşlar. İzleyemedik. Tabii izledikten sonra ne olduğuna kanaat getiririz. Sizler de videoyu izledikten sonra hani ne olduğunu, kurt mu, köpek mi veya başka bir hayvan mı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Doğan,
Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. İzlemeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
görüşmek üzere.